Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bir defa x eksi y'nin eksi olduğunu biliyoruz. X y parantezini alırsak bunu parantez içerisinde x eksi y büyüktür sıfır olacak. Parantezin içinin eksi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x y çarpımının da eksi olması lazım ki çarpımdan artı gelsin, sıfırdan büyük olsun. Burada x y çarpımı e, negatifse bunlar zıt işaretlidir. Burada y'yi diğer tarafa atarsak x küçüktür y olacak. Bunlar zıt işaretli olduğuna göre y'nin artı x'in de eksi olması gerekiyor. Buna göre bakalım. Çarpmaya göre tersleri aldığında bu yine artı, bu eksi olacaktır. Bunda problem yok. B'ye baktığımızda x eksi y negatif, x çarpı y negatif, eksi ile eksinin bölümü artı olduğu için bu yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. Doğru cevap B'dir. Diğerlerine bakalım. X'in kübü y'nin kübü. Eksinin tek kuvvetleri eksidir. Artının kuvvetleri zaten artı. Her zaman için artı eksiden büyüktür. Bu da doğru. X kare negatif olmasına rağmen karesini aldığımızda pozitif çıkar. X y çarpımı eksi olduğu için artı her zaman eksiden büyüktür. D de doğru. E'ye geldiğimizde o da şu kesinlikten dolayı kurtarıyor. Çünkü mesela x'i yazarken biz burada eksi on ve burada işte bir yazarsak karesini aldığımızda yüz birden küçük çıkmaz. Yani bu yanlış oluyor. Ancak eksi bir alır, burayı da dört alırsak karesini aldığımızda bir küçüktür on altı çıkıyor. Doğru çıkıyor. Yani kesinlikle yanlıştır demek doğru değil. E, duruma göre mutlak değerce büyük olduğu zaman doğru olabiliyor ya da yanlış olabiliyor. Kesinlikle yanlış değil. O yüzden bunu e, şık olarak kabul edemiyoruz. Ancak burada ne olursa olsun her zaman için eksinin eksiye bölümü pozitif olduğu için kesinlikle yanlıştır deriz. Doğru cevap B seçeneği.